Anüler dikişler standart iki sıfır polyester e, yirmi yedi mine e, sütürlerle konur. Sağ trigondan başlayarak sağ fibröz trigondan mid portion'a doğru backhand ya da forehand tamamen cerrahın alışkanlığına bağlı olarak konur. Bu teknikte önce sütürler konmakta, daha sonra sütürler tamamlandıktan sonra asistan hasta başında bu sütürleri halkadan geçirmekte ve kendisi bağlamaktadır. Alternatif olarak da halka içerideyken bu sütürler konup sütürler kondukça düğümlenir. Her iki teknik de kolaylıkla uygulanabilir.